Hoş geldiniz. Ben yatak yaptım hemen.
Bak bizim sandıklarımız var.
Oh, bak iki tane yatak yaptım. Abi üç tane yatak oldu. Herkes yatsın, herkes uyusun. Gel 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 Ömer.
Neden? Oo, üç tane yatak oldu, ben uyuyorum.
Hayır gel. Gel Ömer.
Ama benim yatağım nerede?
Ömer gel ya. Gel yapacağım.
Hamza'ya da sabah yapalım. Değil mi Hamza?
Gel gel.
Şimdilik bizim açıkçası uyumamız lazım.
Gel Ömer uyu.
Sana da yapacağım. Hamza'yı hiç unutur muyuz ya?
Biri sandık.
Ben de ortada yatıyorum. Şimdi birazdan uyuyacağız. Oh biraz.
Ya da sandık kolay ya, sandığı yapmayın.
Biz çok. Oo.
Sabah oldu değil mi?
Evet sabah oldu bak.
Çok. Ben sandığımdan eşyamı alıp ben de devam ediyorum. Biz çok şaşırırız değil mi arkadaşlar?
Ben
Arkadaşlar beraber olmak istiyorsanız oynamayız ki.
valla ben koltukta oturuyorum. Osman bana bak. Gel aşağı.
Ne yapayım
Bak.
ben? Oo, bir tane daha yapsana oğlum.
Gel gel, bir sürü var burada koltuk, merak etme sen.
Al. Daha yap oğlum, daha yap.
Yaparız. Tamam yapayım.
Ben üst katı çıkıyorum. Dördüncü kat yapacağız arkadaşlar.
Oğlum.
Beşinci katı da yapalım.
Ömer buradan da yapsana.
Beşinci katı da yapalım. Oraya oturup.
Dördüncü kattan sonra başka yapmayalım.
Hayır bence bir tane daha kat yapalım. O da oturma odası, toplantı odası olsun.
Oha.
Oha.
Aa, toplantı odası yapalım.
Evet çok yapalım hadi. Yapabildiğimiz kadar da yapalım.
Abi benim oduna lazım var ya.
Teşekkür ederim Ömer.
Odunla yapalım. Odun birisi
Aa, odunu var mı? Odunu olan lan kılıcım. Baltam.
Osman sen satma bence, direkt bize ver. Tamam mı?
Benim bu artık. Benim kazanım.
Ve bitmiş.
Ya orada oraya koymuşsun.
Osman burası mutfak.
Tamam.
Osman burası mutfak, haberin olsun.
Neresi? Üçüncü kat mutfak.
Üçüncü kat mutfak. Burası toplantı odası olacak.
Senin niye altta yerin yok? Bir tane böyle.
Osman.
Hey, sen bunu çıkarsana. Orada yer var.
Ömer. Ömer. Ömer buraya toplantı odası yapacağız, tamam mı? Burada toplantı. Tamam mı? Ömer.
Hı.
Ben.
Abi aşağı bakma.
Neden? Şer miyim? Evet bakıyorum.
Oh be.
Bak altta yer var.
Şarjım
Şarjım benim. Senin yüz mü?
98 şu an.
Of ya. Benimki daha dolmadı. Benimki
Nasıl?
çok dolmuyor ki şarjı. Benimki normal bırakınca yüz oluyor.
Aa.
Bunu doluyor mu?
Abi bana odun atacak var mı? Şuradan alacağım ben ama.
Niye? Tamam.
Abi ölecektim.
Ben de gördüm evet. Onları söylemedim bile.
Bilal bunlar sana bir şey soruyor.
Çekil abi. Abi çekil.
Tamam.
Lan ben aşağı düştüm öldüm.
Tamam çekildim.
Şimdi gelebilirler.
Geleyim ya.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda kırmızı bir şey gördüm.
Bilal ben nasıl koyacağım? Benim evimde toprak yok.
Ne? Nerede?
Benim evimde toprak yok.
O zaman koyamazsın.
Ama bak burada toprak var.
Eline top. Lan envanter niye yok sende?
Ne?
Sende envanter yok. Oyundan çıkıp geri girsene bir. Oyun bug'a girmiş sende. Bu oyun bug'a girmiş.
Nasıl yapacağım?
Oyun bug'a girmiş.
Ben
Nasıl çıkacağım biliyor musun? Şuradan. Bak. Heh. Şimdi buradan. Şimdi. Bekle. Şimdi geri gir. Geri gir.
geri gir.
Ama malzemeleri yükle değil mi?
Yok.
Yüklenir yüklenir.
Ben de bana girmiş. Bir kılıfı çıkardım ya baka girdi öyle. Değil mi?
Ben acı hayır.
Düzeldi mi? Niye? Niye düzelmiyor? Oğlum sen bir şey mi bastın? Ne bastın? Bir şey mi bastın?
Bir şey basmadı.
Ölüyor.
Attım ben, siz yapın.
Tamam dur dur. Ben alacağım. Nasıl ölüyorsun?
Yanmaz.
Neden koyamıyorsun sen ya?
Ama hala
Neden olmuyor? Bir dakika oyundan tamamen çık öyle gir.
Böyle mi?
He. Sonra sil buradan. Arkadan. Sil hemen yükleniyor zaten değil mi? O sana.
artık öyle süre olmayacak.
Bak hemen.
Süre olmayacak.
Bak hemen oluyor.
Tabii artık bir kere girdik mi artık girdik. Ne vardı?
Nerede lan? Heh. Aa bak ben ocak yaptım buraya. Sandık yapacağım daha koltukları devam ettireceğiz diyecektim. Siz ne araktınız?
Koltukları.
Ömer yaptı.
Of ya. Neden ya? Ben neden yapamıyorum? Ben de çok şanslıyım.
Sen de bu gitmiş.
Ne?
Sen de bu gitmiş direkt.
Kalbin de yok.
Evet.
Sınırsız kalbim var.
<laughs>
Ho, hayır ben ölüyorum. Ben 5 minütte ölüyorum.
Aa Caner arıyor biri.
Yo.
Bakayım.
Ben ölsem de her şeyi sandığımda.
Teyzem ya.
Yazlıktaki arkadaşımız var ya.
Zeynep Bey
O teyzem.
Sakın beni öldürmeyin.
Aç. Açsan bu oyundan çıkar mısın?
Çıkarım. Cevap vermeyeyim o zaman.
Evet birazdan diyor.
Allah.
Of ya benim yüklenmiyor.
Bilal'le Shrek var.
Yerle tamam.
Oy.
Ne oluyor ne oluyor, yeter. Lan yanlışlıkla video bitti.
Oğlum ben de biraz oyun oynayayım. Ben hiç oynayamıyorum ki. Saklambaç oynuyordum. Ben de
Lan.
Şaka yaptım.
Ya bence saklambaç
Oğlum 7. bölüm bitti, haberiniz olsun.
Ne?
oynayalım.
7. bölüm bitti, 8. bölüm.
Ben nereye gireceğim?
Hayır bence.
Nereye gireceğim? Nereye gireceğim oğlum?
Ne? Bağırma lan, niye bağırıyorsun?
Size bakma. Arkadaşlar size kusura bakmayın. Size de böyle bir şey oldu değil mi? Sesim böyle anlar. Kusura bakmayın gene. Yanlışlıkla oldu.
Yine.
Herkese hata yapabilirim. Bu odunları kırsana.
Oğlum.
Dur bu odunları kırsana. Bunlardan 4 tane yap.
Aa, bence de lan.
Sonra yeni koyarsın. Sıkıntı mı var? Tamam.
Niye kırıyorsunuz?
Ya sen boş ver.
Tahta mı çevireceksiniz?
Hı.
Ben girdiğimde kalp yoktu ki bende.
Bence 8. 9. bölümü tamamlamayın. Sonra 8. bölümü bitirdikten sonra şey oynayalım.
Ama ben yapamıyorum ki.
Neden?
Bak yapamıyorum.
Yine mi geldin? Sen bir şeye basmışsın. Çık, çık şuradan. Bir çeker misin? Ya yapma yapma, ne yapıyorsun?
Girdiğimden beri yok ki. Girdiğimden beri kalp gelmedi ki. O da gelmedi. Senin gibi.
Oynamayacağım o zaman. Ya ne olur yeter.
O zaman ben toprak kırayım, size atayım.
Tamam.
Böyle olur mu?
Olur.
Ya ben dükkanıma koyacağım ya da toprak. Siz dükkanıma gelin.
Ya.
Biriniz dükkanıma gelsin.
Bilal abi.
He.
Benim o.
Benim yiyeceğim yok ki sandıkta.
Kazı.
Dükkanıma gelin. Dükkanıma toprak koyacağım.
Pasta alabilir miyim? Bilal abi.
Dükkanıma gelirsin. Dükkanıma gelin. Dükkanıma.
Kazı toprağı.
Niye?
Çünkü dükkanımda malzeme var, toprak var. Ben kazamıyor muyum? Buraya koyacağım.
Tamam.
Bilal abi ben senden konuyu alabilir miyim? Kömür.
Kömür mü?
Evet.
Kaç tane?
Birazcık 5 tane.
Tamam. Ama paralı haberin olsun.
Benim yanımdan versene, bana da para ver.
Sen de bana 10 tane şey atacaksın. Ne yap? He.
Kim aldı? Bilal abi. Ne yapacağım? 10 tane toprak.
Evet 10 tane toprak.
Onun bir tane yumurtası yok.
Hayır atma, kırılır.
Kırılmaz, bunun altı tahta.
Tamam, eyvallah.
Benim dükkanıma gelin, malzeme alın ya. Sandığımı ellemeyin ama.
Ben de kendime
Pencere de yapın. Pencere unuttunuz mu pencereyi?
Ya pencereye gerek yok.
Var.
Pencere yapamayız bu arada. Kum lazım.
Yaparım ben gidip kum bulurum.
Kum lazım. Bul o zaman.
ben sandım katılıyorum.
Beni çekin yine çekelim. Of ya olmuyor ki ben ev yapamıyorum.
Bence olta yapın siz, olta.
Niye olta yapıyorsun hemen?
Aa balık tutalım. Ben gidip balık öldürmeye gidiyorum ben.
Denizde mi?
Hayır, olta yapın.
Denizde.
Ne yapacağız biliyor musun? Balık nasıl gelmiş, nasıl gelecek biliyor musun? Olta batınca balık gelmiş o.
Ya siz neden çalışmıyorsunuz?
Gelmiş olacak.
Ben çalışıyorum. Dükkanıma gelin bir sürü malzemem var ya. Gelin. Bir sürü malzemem var. Alsana Bilal. Bilal gelsene.
Ama para istiyorsun.
Aldım.
Bilal gelip alsana dükkanıma.
Ben de kasıyorum.
Dur bekle bekle.
Biriniz gelsin alsın.
Sana para vereceğim abi.
Arkadaşlar neden ben kazanmıyorum?
Alacağım.
Biri bunu biliyorsa notlar yorumlara yazsın. Lütfen.
Arkadaşlar keşke siz de oynayı sokabilsek oyuna.
Evet. Değil mi Bilal?
Abi.
Böyle hepimiz kalabalık.
Abi.
Nasıl çok güzel olmaz mı arkadaşlar?
Abi. Arkadaşlar hepimiz boya kat yapardık.
Daha hızlı. Lan. Özür dilerim Ömer.
Abi topraklar para olsa para.
Tamam.
Toprakları para olarak kullanalım. Anlaştık mı?
Ama benim dükkanımda para var o zaman paramı ellemeyin.
Hayır ben toprak alacağım, bana ne?
Tamam.
Hayır oğlum toprak para değil. Deli misiniz siz?
Evet dedim. Alın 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 alın.
Evet.
Bir
Evimize yapın ben yapamıyorum. Ben yapsam izin vermezdim.
envanterine baksana kaç tane şeyim var.
Oo kapı açıkmış. Sen niye kapıyı açık bırakıyorsun?
O kapıyı açık bırakmışsın. Hırsız gelecek.
Dur ben hırsız mıyım oğlum?
Hırsız oyunda yok.
Sen hırsız değilsin.
Oğlum niye bunun arkası açık?
Düşünsene oyuna ben şimdi giriyormuşum.
Oo.
Herkesin evindeki eşyaları çalıyormuşum.
Hırsız.
Ben.
Dur ben malzeme koyuyorum lan aşağı.
31 tane toprak.
Ver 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 ver.
Koydum ben gel. Gelin uyuyalım.
<laughs>
Akşam oldu bak. Gelin uyuyalım. Ben uyumaya geçiyorum siz gelirsiniz.
Ömer.
Tamam uyuyalım. Gel gel uyuyamaya gidiyoruz Ömer. Sabah yaparız zaten.
Aa Bilal açmıyor diye.
Gel gel gel.
Anne Bilal'i de aradı. Zeynep teyze.
Gel gel. Ya vurma vurma.
Emine'nin annesi vardı sana Emine'nin. Emine'nin annesi vardı sana.
Ben ortada uyuyorum her zamanki gibi.
Hayır Emin annesi aramadı.
Oh.
Benim Zeynep teyzem başka bir tane teyzem. Ne zaman sabah olacak?
Oldu.
Gelin benim dükkanımda toprak var aldın mı Bilal?
Ben aldım.
Tamam.
57 tane oldu.
İyi. Hani sen de evimizi yapsana dördüncü katı.
Tamam ben yapıyorum şu an.
O yüzden verdim.
Bak.
Ama ben de çok
Ömer sen odun kaz. Oduncu musun sen? Ömer odun kazar mısın sen?
Ama buna para lazım.
Ömer bu para değil, git ya.
Biz para olarak kullanıyoruz. Yo.
O zaman Bilal benden para çalmış olur.
Hayır.
Bilal'in hırsız olmasını ister misin Ömer?
Para anlamda değil. Para alınabiliyor ama daha sonra geri ödenecek. Değil mi Bilal abi?
Başka bir şey,
Para var zaten oyunda. Altın var. Elmas var.
Ama orada paramız var.
Ama altınlar çok zor kazanılıyor.
Günün elmas bulalım mı?
Ben elmas bir kere Hamza'yla videomda bulmuştuk. Sen izlemedin mi?
Şöyle izlemedim.
Allah.
Kaçıncı bölümdeydi?
Bilmiyorum.
Üçüncü bölüm çok kötüydü Bilal.
Ay 5.
Nasıl?
Üçüncü bölümde madende kaybolmuştuk.
Nasıl?
Demir ararken.
O daha eğlencelidir.
Ama öyle kötüydü ki. Zombilerden öldük bütün.
Bizim evimiz çok güzel ama.
Birinci bölüm çok eğlendik.
Birinci bölüm ben bir izleyeyim. Bunu bu yaptıklarımızı da izleyeceğim.
Ama birinci bölüm küçücük bir ev yapmıştık.
Birinci ya da küçücük mü? Benim gibi, bunun gibi mi?
Ondan sonra büyüttük.
Bunun gibi mi? Bunun gibi mi?
Aa, bu minicik değil ki.
Biraz daha küçük.
Birazcık daha mı?
Bu minicik değil ama.
Ama bak artık bizi ayırdık evden. Ben kendime taştan ev yaptım.
Abi bana toprak.
Ben 28 tane toprak koydum dükkanıma. Gider alsın.
<laughs> Ya.
Alabilirsin. Ama bak bana söyle ha. Alabilirsin demeyeceğim. Sen bana söyleyeceksin.
Ay bir iki.
Alayım şunları. <laughs> Öyle.
Aa ben bir tane tatlı buldum.
Tamam.
Alayım mı?
Aa.
O zaman dünyadaki bütün toprakları kazacağız galiba.
Bedava tahta.
Ne?
Bedava.
Değil mi?
Ne?
Oyundaki bütün toprakları kıracağız.
Aa ben Ömer'i buldum Ömer. Nasılsın?
Ya siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ben çatıyı bitiriyorum.
Oğlum ben toprak kazanıyorum. Ben size toprak için hazırım. Benden ev yapmamı istemeyin. Çünkü beni üzüyorsunuz.
Niye üzüyorsun?
Çünkü ben yapamıyorum.
Ben de size oduncunum.
<laughs> Oduncu.
Evet siz odun kazın, ben de evinizciyim. Ev.
Hayır.
Ben de dükkancıyım. Ne isterseniz var.
Hayır sen toprakçısın. Hem toprakçı hem dükkancı.
Aa, o zaman ben senden meyve istiyorum, meyve.
Hayır ya. Bak ben daha çok şey kazıyorum.
He.
Abi yiyecek var mı?
Fidan bir de fidan mı?
Var, bir tane elma var. Bir tane elma var. Ben uzaklaşıyorum. Siz beni çekin. Çekin. Siz beni çekin, tamam mı? Ama ben derine çekin, tamam mı? Böyle oyun oynamayın bana.
Nasıl çekeceğiz?
Bilal biliyor değil mi Bilal?
Evet ben çekerim.
Ne? Ben de öğretiyorum.
Evet.
Hamza'yı yanına çek diyorsun oluyor. Bir tane atmışım.
Hayır oğlum. Hayır oğlum.
Ne?
Başka bir şey değil.
VPN.
Ya VPN değil ya.
VPN ne lan?
Ben size öğreteceğim ya. Oy.
Odun. Elmas dedi.
Neleri aldın?
Elma elma.
İzin al ya. İzin almıyorsun.
Tamam bir dahakine.
Bir daha sana yoksa bir çay satmam ha. Bir daha sana bir şey almam.
Abi geldim. Fidan mı arıyorsun? Abi odun benim.
O da benim lan. Hayır, o da benim.
<laughs>
<laughs> Benim. Benim git, benim git. Tamam tamam. Birbirimize vurmayalım Ömer ya.
Sen toprak kazıyordun ya, toprak kaz.
8. bölüm bu kız. 7. mi? Kaçıncı bölümdeyiz biz?
Toprak kazıyordun ya, toprak kaz.
Toprak kazanıyorum.
7. bölümde ya da 8.
Odun mu?
bilmiyorum.
Tamam. O zaman başka bir kaç, 8, 7, 8'i çekiyorduk. Arkadaşlar
9'a geçeceğiz.
Ama hayır, saklambaç oynayalım.
9. videoya geçiyoruz sevgilerimize. Hayır, saklanmış daha sonra.
Ama benimle oynayamıyorsunuz ki.
Evet arkadaşlar 9. bölüme geçiyoruz. Herhalde.